Hepinize selam dostlar. Ben Burak. 2024'te komple farklı bir içeriğe giriyoruz. Futbol içeriğine giriyoruz. Arkamızda gördüğünüz kocaman statla beraber artık içeriklerimizi burada çekeceğiz. Burada neler mi çekeceğiz? Üst direk challenge'ından tutun 25 tane futbolcu getireceğiz buraya. Hangisinin gerçek futbolcu olduğunu göreceğiz. Burada bir sürü challenge yapacağız. Uzun lafın kısası. Burada amatör futbolcularımız var. Amatör futbolcuların bir günü nasıl geçiyor? Bunları size bahsedeceğiz. Burada eski hocalarımız var. Eski hocalar neler yapıyor? Bir günlük antrenmanları nasıl? Hepsini size göstereceğiz. Altyapıda harcanan çocukların sesi olmaya çalışacağız. Burada Kağıthane Belediyesi'nde, burada Güney Yıldızı takımıyla beraber içeriklerimizi çekmeye devam edeceğiz. Bugünkü de eğlenceli bir içerik olacak. Beraber üst direk challenge vurma yapacağız. Sonunda bir cezamız olacak. Sonunda değil aslında. Her vurduğumuzda karşı taraf geçecek kale ve biz onun üzerine şut atmaya çalışacağız. Bakalım kim buradan zararlı çıkacak. Bugün yanımızda Doğukan var. Doğukan'la beraber yapacağız bunu. 3 tane farklı kamera bizi izliyor olacak. Bir tane kamera burada, bir tane GoPro arkada ve bir tane de kamera altta olmak üzere 3 tane farklı kameramız var. Size her yerden güzel açılarla video sunmaya çalışacağız. İsterseniz videomuza geçelim. Hem de bizim tarzımız. <laughs> Hadi geçelim.
<laughs> Tarzı mı?
Giriş yeter ya.
Başladı mı?
Başladı.
Tamam.
İlk Doğukan vuruyor, bakalım vurabilecek mi?
Burayı alıyor mu?
Alıyor. Bakayım.
Tamam, boşuna hareket yapmış olmuyor.
Almıyor. Evet, tam oraya alıyor.
Tam nereden? Şurası mı alıyor?
Aynen.
Tamam.
Anladım. Oğlum buna inanmayacaklar lan tekte olduğuna.
<laughs> Tekte yaptım ama. <laughs> Niye inanmasınlar oğlum?
Kanka ceza.
Ne? Ha, ceza mı?
Ceza.
Geç bakayım. <laughs> Ceza o kadar erken mi?
Allah. He?
<laughs> O kadar erken mi? Kanka çok, çok canını yakmayacağım ama.
Çok canını yakmayacağım ama.
Kanka oğlum.
Çok canını yakmayacağım. Tamam, bir dahakine biraz daha yatacağım. Gel sıra sende. Şuradan. 1'de 1.
Kardeşim bilmiyor diyor. Yalandan burada vuruyor.
<laughs> Hadi gidelim.
Yalan söylüyor. Seyret şimdi bak tekte nasıl vuruyorum.
Şuradan, şuradan vuracağım. İpe bile.
Ay. Ucundan. Şov yap lan biraz kameraya. Helal. Onu satayım.
Tamam. Devam.
Devam. Vur hoca.
Aa, nasıl hoca ya?
Yumuşakmış ya.
Geç kaleye, şimdi geç, cezası var.
Top yumuşakmış.
Kaleye geç, cezası var. <laughs> Direğe vur, ben öyle zıplayacağım.
Ah.
Ah be Burak, vur da bir tane montaj kes koyalım bari. <laughs>
Bravo.
Geç.
Nasıl geç?
Geç.
Tam aynı yerden yapacaksın onu.
Tamam, penaltıdan.
Üstüne mi şut çekiyorsun?
Evet.
Gelmesin kanka.
Tamam tamam. Ya çok kötü oldu. Tamam 1-1 hadi. Ağlama. <laughs> Kafanı alıyordum, kendini alıyordum orada.
Ahmet hocam.
Hayda. Ah. Aldım aldım.
Ay. Vur. Kadife bilek. Vursaydım vallahi söverdim ha.
Ay. Kesin vuramayacak şimdi.
Ne yaptın?
Vur vur.
Ne dedin lan?
Vur vur. Oy. Küfür yok. Aile izliyor bizi.
Al al. Al.
Aha. Geç. Geç. Allah kahretmesin ya.
Abi çocuk alakası yok.
90.
Allah.
Kadife bilek koş.
Vurma lan sakın.
Geldi. Kadife bilek.
Koy. Koy.
Sayılmaz.
Bravo.
Koy bunda.
Bana ne?
Koy.
Sayılmaz.
Bravo.
Koy bunda.
Bana ne?
Koy bunda.
Sen de değil oğlum sıra.
<laughs> Koy bunda. <laughs>
Sıranda vur kardeşim. Aa bu da vuruyor.
Oo koy bunu da koy. Oo, çekmiyor ama orası.
Al bunu da koy. Ananı.
Aynen dostum aynen.
Kerem Aktürkoğlu.
Aynen.
Gırdağını koyalım. Oo.
Ananın amı.
Attım bitti. Değdi.
Sıyırma sayılmaz kanka.
Vallahi değdi lan.
Kanka o sayılmaz bence.
Bitti abi.
Değdi değdi.
Tamam helal olsun.
Geç, geç, geç.
Yok oğlum sonucuda
Doğukan Domal.
Ceza.
yokmuş.
Doğukan Domal.
Sonucuda yokmuş kanka.
Öyle bir şey yok. Geç.
O zaman benimki o da sayılıyor.
Hayır.
O da sayılıyor. Yoksa geçmem.
Tamam 3-2 gene de. Ne?
Tam uzatmaları gidiyor oğlum 2-2 olunca.
Ya yürü git ya.
Uzatmaları gidiyor kanka,
Geç geç.
Domal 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 domal.
gitmiyor mu?
Geç son. Sonuncuyu vuracağım artık. Bakma bu tarafa.
Abanmayacaksın kanka.
Tamam abanmayacağım ya.
Tamam şuradan vur. Sonucu oradanmış.
<laughs> Tamam hadi geç.
Bırak. Hepimiz vuralım hepimiz. Ahmet.
Vallahi abanmayacağım.
Vallahi dedim.
Vallahi abanmayacağım lan.
Kanka.
Tamam ben.
Ben güvenmiyorum ikisine.
Niye lan?
Lan kamera açık. Ben vuracağım sadece.
Vallahi dönmem.
Tamam
Tamam.
Uzaklaştım.
Ben de bıraktım.
ellemiyoruz ellemiyoruz.
Hayır. O topları yolla kanka.
Ben de bıraktım tamam.
Yok söz bak söz verdim.
Ben de bıraktım.
Vallahi güvenmem.
Ya kanka hadi hadi.
Abi al 5'le vur 5'le.
Hayır.
Abi.
Lan vallahi tek vuracağım hadi. Al bak. Aa bak. Ya hadi sene dön dön.
Kanka adama baksana. Tarık gel buraya.
<laughs> Ben de mi domalıyım hadi.
<laughs> Kanka dönmem.
Tamam ben de domalıyım hadi.
Hayır oğlum ya. Tamam gel yanıma.
Koydu.